Bu pandeminin başında Bursa'dan bir e, fen lisesinden çağırdılar bizi. Konuşma yapmaya gittik. Ben, Taçan, Orçun sen de vardın değil mi? Ha, aynen. Beraber gittik. Müdür bize okulu gezdirirken böyle kocaman bir panonun önünde durdu. Dedi ki bu özel bir plan, çalışma şekli dedi. Anlattı. Öğrencilerin sosyal hayatını geliştirmek için onları yarıştırdıkları ve ödüllendirdikleri bir sistem kurmuşlar. İşte bu sabah sınıfınızı temizleyen Hademe abinin adı nedir gibi. Bilen kazanır. Veliler de tabii acayip mutlu olmuşlar bu durumdan. Ve dedi ki müdür bey, biliyor musunuz bunu siz yaptınız dedi. Hatırlıyorsun? Biz şaşırdık tabii. Nasıl biz yaptık yani bilmiyoruz. Dedi ki Klopp videosunda anlatmıştınız böyle bir hikaye, çok etkilendik, uyarladık dedi. Yemin ederim size hayatımın en mutlu anlarından biridir. Döndü Klopp futbolculara, dedi ki beyler bu insanları tanıyor musunuz? Bu insanların hepsi yüzde yüz performans göstermenize yardımcı olmak için buradalar. İsimlerini biliyor musunuz? Ya ve tüm personel tek tek ismini, cismini, ne iş yaptığını söylemeye başladı. Çünkü dedi siz sadece futbol anlatmıyorsunuz. Kişisel gelişim videosu sizinkiler dedi. Nasıl sevdi ya? Anlatamam yani. Bir de bana diyorsunuz ki abi televizyona çıksana. Ya o ekranlarda faydalı tek bir şey söyleyebiliyor muyuz Allah aşkına? Kaç sene çalıştım oralarda. Bak böyle bir tane hikayem olmadı. İnternet faydalanılabilen bir şey gördüğünüz gibi. YouTube kesin öyle. Mesela Julius Yego diye bir adam var. Cirit atmada dünya şampiyonu bu. Kenyalı. İmkanlar tabii kısıtlı da değil. Hiç olmayınca kendi antrenmanlarından sonra giriyor abi YouTube'a, videoları izleyerek hazırlanıyor biliyor musunuz? Başkalarının antrenman teknikleri, işte o temel atış hareketlerini falan öyle çözüyor. Gidiyor altın madalya alıyor adam. O yüzden buradaki bu buluşmalarımızı önemsiyorum. Ayrıca ben de çok faydalanıyorum internetten, YouTube'dan vesaire. Geçen bir hikaye denk geldim. Onu anlatacağım şimdi. Ee, yedi ölü kedi büyüsü. Öyle bir büyü varmış. Onunla lanetlenen kulüp. Gördünüz mü onu? Ekşi Sözlük'te. Çok iyi hikaye. Anlatayım. Araya tabii kendi lanetli hikayemi de sıkıştırırım. Bir de sponsorumuza teşekkür edeyim. Başlayalım anlatmaya. Trendyol yemek çıktı biliyorsunuz. Ben geçenlerde kullanmaya başladım. İlk siparişimi de yüzde elli indirimle verdim. Ve bugüne kadar ne sipariş verdiysem hızlı ve sıcak kapıma kadar geldi. Denediğim için mahcup olmadan gönül rahatlığıyla anlatıyorum. Ben tabii ev yemekleri söyledim ama siz hamburger, pide, pizzası, pastası neyse, oyun üstü tatlısı hepsini söyleyebilirsiniz. Bir de üstüne e, Trendyol cüzdanla öderseniz sipariş tutarının bir kısmını geri kazanıyorsunuz. E daha ne olsun abi. Siz de hala denemediyseniz efendim açıklamadaki linkten sipariş verebilirsiniz. Haberiniz olsun. Hadi lanetli Orçun, ver hikayeyi.
Gelsin.
Güzel insanlar, futbolda lanet, büyü, efendim uğursuzluk kavramları yaygındır. Biz bile evde maç izlerken böyle totemleriz, bunların yeriyle oynar, bizim Murat var. Böyle oynuyor sürekli.
Top burada manasız bir şekilde adeta sekiyor.
Ne oluyor ya?
Havada sekiyor.
Hocam bana da öyle geldi.
Top havada, havada sekiyor.
Nasıl görsün?
sekiyor.
Piontek, Haiti'de çalışırken diyor gördüm. Her takımın büyücüsü vardı. Maçlardan önce oyuncularla vakit geçiriyordu. Var yani böyle şeyler. Mesela eski bir hikaye. Leeds United'ın hocası Don Revie. Herif tam bir deli bak. Her maça aynı kravat takar. Cüzdanında böyle şans tılsımları taşır. Maç günleri iç çamaşırını ters giyer. Bir sürü böyle batıl inancı var, tamam mı? Her gün aynı yolu mutlaka yürür falan. Şimdi böyle adama söylenene gel şimdi. Leeds United gayet iyi, güzel gidiyor. Çok başarılı, tamam. Ama finalleri bir türlü kazanamıyor arkadaş. Hector Cuper'den önce Don Revie vardı yani, öyle söyleyeyim. Buna diyorlar ki işte böyle bir adama o günlerde sen niye finalleri kazanamıyorsun biliyor musun? Niye? Stadın üzerinde çingene laneti var. Aa, şimdi duydun bunu. Aa dersin, şaşırırsın değil mi? Yok abi, şaşırmıyor. Çıkıyor bir de bunu o zamanlar televizyonda anlatıyor. Diyor ki Elland Road stadı yapılmadan evvel burada çingeneler yaşıyordu malum ve futbol sahası yapılması için onlar yerlerinden ayrılmak zorunda kaldılar, atıldılar. O yüzden onlar da burayı lanetlemişler. Bana öyle söylendi. Ve güzel insanlar çözüm için Rose Lee adında bir çingene ablamızı arabayla aldırıyor Don Revie. Kadın geliyor. Herkes dışarı diyor böyle, ofis çalışanları, temizlikçiler, sahadaki görevliler hepsi çıkıyor. Bir Don Revie, bir bu kadın. Abla sahanın ortasına dikiliyor abi. Böyle tarladan soğan çeker gibi yoluyor çimleri. Almış eline tohumları böyle sihirli sözlerle hungara mungara basma mantara diye diye serpiştiriyor mu? İşte kafayı salla, yerinde durma, zıpla derken işlem tamamlandı. Lanet kalktı diyor. Peki sonra ne oluyor? O günden sonra bak inanmayacaksın. Takım lig kupası, şampiyonluk, bir de fuar şehirleri kupası kazandı biliyor musunuz? Ha, sakın evde denemeyin. İnanmayın böyle şeylere. Herifçioğlu manyak. Başarısını nelere indirgiyor deli. Not alıyorsun, alma Orçuncuğum. <laughs> Ama var böyle kovalayanlar. Totem, batıl inancı duası. Mesela Brezilya'da ister profesyonel ister amatör fark etmez. Tüm maçlarda ısınma hareketlerinden önce Vater Unser söylenir. Ya da Water Unser, bilmiyorum nasıl okunuyor şimdi. Hristiyan dünyasının en yaygın duası. Kramponlar üzerine nazarlık da takar onlar. Mesela elleri katlayarak sahaya çıkarlar. Bizdeki gibi sağ ayakla sahaya girerler. Ya adamların milli takım forması bile öyle şekillendi. Ha, bin dokuz yüz elli sekiz Dünya Kupası'nın önce bu tabi. İlk finalde kaybediyor Brezilya Uruguay'a, tamam mı? Beyaz forma, mavi şort. Normal milli takım forma rengi bu o zamanlar.
elli sekizde işte yine finale çıkınca futbolcular diyor ki Allah aşkına beyaz forma mavi şort giymeyelim, o uğursuz, o huysuz, o nalet formayı vermeyin bize. Meşhur sarı formalar öyle çıktı. İşte hatta bir şey daha, ev sahibi İsveç, onların da forma sarı ya, başka renk giyin dediler bunlara. Ama o zamanlar deplasman forması da yok. Brezilyalılar da koşa koşa gittiler bir pasaja da mavi forma aldılar. O bugünkü mavilik de oradan geliyor yani. Peki Brezilyalılar şorttan tişörte maviye nasıl razı oldular derseniz, kafile başkanı varmış Carvalho diye bir adam, futbolculara konuşma yapıyor. Diyor ki değerli arkadaşlar, Tanrı bugün bizim yanımızda. Bugün Meryem'in türbanının rengi olan mavi formayla oynayacağız. Şimdi öyle bir şeymiş, şimdi dini mevzu, yanlış bir şey söylemeyeyim de. Meryem Ana'ya da inanınca futbolcular formaya da ikna alıyorlar ve ilk Dünya Kupası'nı da o totemle kazanıyorlar. Yani Güney Amerika'da çok var bu işlerden. O yüzden yedi ölü kedi büyüsüyle lanetlendiğine inanması normal Racing Kulübü'nün. Bu hikayeyi anlatacaktım. Ben nerelere kadar girdik çıktık arkadaş. Çok özür diliyorum. Yani hemen hızlıca anlatayım hikayeyi. Şimdi efendim bir Racing Kulüp var. Bir de Independiente var. Tamam. Bunlar Arjantin'in iki düşman takımı. Bunlardan Racing bin dokuz yüz altmış altı altmış yedi sezonunu şampiyon bitiriyorlar. Yetmiyor. O dönemin Şampiyonlar Ligi, o zamanki adıyla Şampiyon Kulüpler Kupası şampiyonu Celtic'i yeniyorlar mı? Baba. Kıtalar arası şampiyon oluyorlar. Yani dünyanın en iyi takımı demek. Celtic'i yendikten sonra bunlar sırada Arjantin şampiyonluğu var. Ama rakip de ezeli rakip. Zor maç. İşte o günlerde başarıyı kıskanan bir grup Independiente taraftarı, cefana geldik taraftar grubu diye böyle sallayıp diyorlar ki abi büyü yapalım biz bunlara. Artık nereden öğreniyorlarsa büyü yapma yöntemini öğrenip Racing'in stadına maçtan önce gizlice giriyorlar. yedi tane ölü kediyi stadyumun farklı yerlerine böyle mezarcı gibi kazıp gömüyorlar mı? İşlem tamam. Gelsin maç saati. Ulan dünyayı deviren takım da başlama düdüğüyle beraber tık yok arkadaş. Independiente kazanıyor. Şampiyon oluyorlar. Orçun sakın. Not alıyorsun, alma. Devamı var. Duyuluyor tabii ölü kedi mevzusu. Ama kimse tınlamıyor. Racing'liler ona mı bakacaklar abi? Ama ama o günden sonra bu Racing'e bir şey oluyor arkadaş. otuz sene boyunca bir takım bir tane kupa kazanamaz mı? Üstüne ikinci lige düşüyorlar. Bir iniyorlar bir çıkıyorlar, acıların takımına dönüşüyorlar. Ve düşünmeye başlıyorlar. Yıllar süren başarısızlıklar yüzünden zamanla yedi ölü kedi laneti ciddiye alınmak bir tarafa tek sebep olarak görülmeye başlanıyor. Diyorlar ki bu işi çözeceğiz arkadaş. Stadı altına üstüne getiriyorlar abi. Kedileri tek tek buluyorlar, yerlerinden çıkarıyorlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı kediyi de bulup çıkarıyorlar. Ama yedinci, yedi kediydi. Yok. Nerede arkadaş? Bulamıyorlar. Yedinci kedi orada ya. Bu sefer başlıyor binlerce kişi böyle şeytan çıkarma ayini gibi şeyler yapmaya. Kutsal damacana. Ama yok. Yok yani. Ve bellerini doğrultamıyorlar hala.
Biz o son kediyi bulacaktık arkadaş diyorlar. Ve şöyle rahatlıyorlar güzel insanlar. iki bin senesinde batıl inançları ve takıntıları olan bir adamı teknik direktörü yapıyorlar. Adı Reinaldo Merlo. Yönetime diyor ki transfer falan bunları konuşuruz, o kolay. Önce şu yedinci kediyi bulmamız lazım diyor. Ve buluyorlar. Netice nedir? O sene Racing otuz beş sene sonra Arjantin şampiyonu oluyor.
Hayda.
İşte böyle güzel insanlar. Futbolu da hayatın içinden çekip aldığımızdan bazen uğursuzluktu, lanetti, faldı, büyüdü. Bağlıyor insanlar hikayeleri böyle. Her sene gitmiyor mu basın mensupları astrologlara? Bu sene neler olacak? Öyledir yani. Aaron Ramsey geldi bak aklıma, biliyorsun adamın adını da lanetliye çıkardılar. on sekiz golün on yedisi böyle on yedi ünlünün ölümüne, tsunami'ye falan bağladılar ya. Evet. Şimdi bunu niye anlattım? Bütün bunları hikaye hoşuma gitti ondan. Yani her hikayeden de bir ders çıkarmayın sakın ha, evde de denemeyin. Tamam. Ama ille de hadi bir yere bağlayacaksak alta biliyorum yazacaksınız bizim takıma da lazım falan diye. Özellikle İstanbul'un üç büyük takım taraftarı, ha, onları büyü de kurtarmaz. Ama etraflarındaki yanlış müneccimlerin ipleriyle kuyuya iniyorlar. Sonucu görüyorsunuz. Hadi o zaman onu da böyle bir fal hikayesiyle anlatayım. Mesaj yerine gitsin. Şimdi güzel insanlar, eski çağlarda bir kral hava durumunu öğrenmek için bir müneccim tutmuş, tamam mı? Kral bir gün balığa çıkmaya karar veriyor. Balık tutmak için gideceği yer de sevdiği kızın evinin önündeki göl kenarı. Kral şimdi sevdiği kıza da görecek ya, güzel gözüksün falan diye giyiyor şıkır şıkır en yeni elbiselerinden birini ama şimdi yağmur yağarsa güzelim elbise bozulursa falan diye kaygılanıp müneccime gidiyor. Müneccime diyor ki hava nasıl olacak? Kralım hiç diyor kaygılanmayın, bir damla bile yağmur yağmayacak. Peki kral da gönül rahatlığıyla çıkıyor balığa. Bir süre sonra yolda bir köylüyle karşılaşıyor. Köylü selamını veriyor krala, diyor ki ya saygıdeğer kralım, güzel elbisenizin bozulmasını istemiyorsanız aman ha bir an önce saraya dönün iyi olur çünkü müthiş derecede sağanak geliyor. Kral diyor ki nasıl olur, az önce ben bizim müneccimle konuştum. Bir damla bile yağmur yağmayacak dedi. Ona mı inanayım şimdi sana mı diyor. Kral yoluna devam ediyor. Köylü kale almıyor ama az sonra abi bir yağmur, bir fırtına, kral sırılsıklam. Ulan diyor ben bu saraya bir dönersem ve dönüyor. İlk iş olarak müneccimi kovuyor. Adamlarına emir veriyor diyor yolda bir köylüyle karşılaşayım, o köylüyü bulup getirin bana. Köylü geliyor abi. Kral diyor ki köylüye seni müneccim başı tayin ettim. O adam benim müneccimim bilemedi. Sen basit bir köylü bunu bildin. Helal olsun sana diyor. Köylü diyor ki efendim ben müneccim falan değilim. Yağmur yağacağı zaman bizim eşek kulaklarını indirir. Sizinle karşılaştığımız vakit eşeğim kulaklarını o kadar indirmişti ki oradan anladım sağanak olacağını diyor. Siz anladınız mı güzel insanlar? Orçun? Anladım. İyi. Kulüpler anlar mı? Ama geç.